Arkadaşlar yeni kayda giriyorum. Birinci tamam. Yeniden başladık. Bir tane çekmiştim. Neyse arkadaşlar. Yanımda Meriç. Hmm, ben kaç yaşındayım? Yaşımı da öğrenmiş olacaklar. Buç, buç. Benim adım Buç. Şaka şaka buçuk. Dokuz buçuk, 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 buçuk. Ne biçim bir şey lan? Meriç benim adım. Meriç. Ok. Oha. Adam yirmi yaşında lan. Yuh ya, adam yirmi yaşında.